I need to
Herkese merhabalar sevgili YouTube, yepyeni bir Ranked videosu ile birlikteyiz arkadaşlar.
The bomb has been dropped.
Ouais, Maxime, tu m'as
Glitch ile başladık.
Beginning system shutdown.
Tam olmayacak yerde mouse'a yatıyor kaşar. Abi adamlarda kol yok bu arada.
Ah, c'est dommage.
The bomb has been dropped. 45 seconds remaining.
Bu round gider abi. Aha, ikisinde çok az canı var ya.
30 seconds remaining.
Abi birlikte birlikte. Birlikte açılsanıza be.
Devant le tapis, il fallait dire.
Kimi alabilir de çok zor abi.
We've been wiped out.
J'étais en train de jouer des moments, d'accord, au début, j'étais vraiment du tout. C'est pas grave.
That's a little low tech.
Imagine la tristesse du moment où le gars est en train de remplacer son chargeur dans son fusil d'assaut parce que le gilet. C'est comme si tu étais en train de traverser un passage piéton sur
Adamların sesi kısık şu anda. Arven. O yüzden duyamaz.
J'ai pris ça montage.
Bazılarının mikrofonu çünkü çok kötü.
M6. C'est monté de manière à ce que ça fasse presque aucun sens. L'accent qu'il a suffi.
Beginning system shutdown. I'm in.
İyi, gelmeyi akıl ettiler sonunda.
Bomb's active. Don't let them disarm it.
Lethal out.
All targets eliminated. Great work.
Güzel.
Taking a nap.
J'ai pas d'assistance.
Tertemiz. Şimdi burada shotgun gidebilir ama SMG oynayacağım. Öncelikle. SMG gideceğim abi. Sonra pişman oluyorum.
Dégâts avec les Twitch. J'ai mis 5 dégâts avec des grenades. J'ai mis Twitch.
Bugün Pıncır en az 6 kere kameraya düşürdü abi yayındayken. En az 6 kere. Bir kere monitörün fişini çıkardı. Gün boyunca.
Lethal out!
Ils sont si morts.
Beginning system shutdown. I'm in. Lethal out! I'm down. Enemy, move here. Move here. Enemy spotted.
Bizimkiler o kadar yavaş oynuyor ki bütün her şeyi patlatıyorum.
Bombs active. Don't let them disarm it.
Neyse bizimkiler diğer tarafa kurabilmiş en azından.
Ah, c'est pas ça.
Move here.
Alırlar ya. Sniper'ımız var. Bomba çok güzel yerde.
Get up. On your feet, soldier.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Adama yardım etsenize lan.
Ha, watch your step.
Çok güzel bir bomba. Ronin çok güzel attı onu bu arada.
Lethal out.
Kendi bombasını patlattı abi.
Bomb detonated. Well done.
Nice. Güzel, güzel, güzel. Kankacım valla bunlar çok garip. Ya içerideki bütün utility her şeyi patlatıyorum. Skip. Ama gelmemeyi tercih ediyorlar babacım. Ben de o yüzden gitmeyeceğim. Adamların o tarafa bombayı kurmasının sebebi benim oraya girmiş olmam yani. Çünkü hepsi bana döndü.
Bomb dropped.
3 kişiyi şey yaptım. Direkt patlattım şeyle.
Bomb has been dropped.
I have the bomb.
Çok ilginç şeyler oluyor. Ben açılmam ki bundan sonra. Atsınlar bombalarını kendi isterlerse. Bana ne?
Je me connais la désinfection. C'est pas mon
Şimdi adam oraya 2 tane bomba engelleyici şey atıyor.
C'est
Ben onları yok ediyorum. Telleri yok ediyorum.
Bomb dropped.
D'accord. Alors que c'est un tour de magie qu'ils m'ont fait. Dead Brain, des briques.
I'm down.
C4, C4.
Güzel, killlerimi al. 2 aldım abi. 2'ye 3 alırlar herhalde artık.
Je fais
Bomba kimde abi? Phantom'da. Bizim diğer adam da ölmüş ki. Çok güzel. Fixer düştü.
T-minus 45.
İnşallah gidip kuracaklar bugün.
I'm planting the bomb. All enemies have been eliminated.
Çok güzel. En azından Ronin oynuyor arkadaşlar.
Bombs armed. See it through.
En azından Ronin oynuyor yani.
I could have downloaded that.
Perklerimiz iyi. Gayet iyi durumdayız. Bakalım. Bu maç win ya. Abi Cloud 2 900 TL sence alınır mı? Bence alma. Da şu an bütün kulaklıkların fiyatı değişti. Bence Cloud 2'nin maksimum ederi 450 lira. Logitech G430'a bakın arkadaşlar. İkinci el falan sıfır alınmış, daha yeni böyle bir iki aylık kulaklık denk getirirseniz Logitech'ler ikinci elleri de sıfırları da uygun zaten. En son uygundu, bilmiyorum. Dolar yükseldikten sonra bakmadım. Logitech'ler hem fiyat performans kulaklığı bir nevi.
Si je sais.
Ama şu an bütün her şeyin fiyatı anasının gözü gibi arttığı için.
Bah, on se dirige.
Beginning system shutdown. I'm in.
Regarde.
I'm planting the bomb. Lethal out.
Bombs active. Don't let them disarm it. All targets eliminated.
Kardeşim her şeyi biz mi yapalım ya? Etrafı ben temizleyeyim. Adamları ben vurayım. Siz ne işe yarıyorsunuz lan? İpneler. Değil mi?
I could have downloaded that.
İyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok. Şunu açalım. Sonraki şey flash'ı açabiliriz artık. Ya da şunu açabiliriz. Bizimkiler fena oynamıyor da. Sadece toplu basamıyoruz bir yere. Kötü değiller yani adamlar.
Bomb dropped.
Il est en situation.
Move here.
Lethal out! Lethal out! Beginning system shutdown. I'm in.
Move here.
Enemies behind us. Need help!
Bombs down. Don't leave it behind.
Sachez que
Help me!
Abi yardım etsenize bebecim. Revive me.
This doesn't mean I like you.
Abi gerçekten mi ya?
45 seconds remaining.
O özürlü niye içeri kadar girmiş ki o bombayla? Oğlum Phantom helal olsun. Çok güzel vurdu lan. Helal lan Phantom. Helal lan oğlum. Phantom ateş ediyor arkadaşlar.
30 seconds left.
Move here. What did you expect?
Phantom da ateş eden. Helal lan. Güzel vurdu valla. Selam Zeynep Pipek, hoş geldin.
Tourelle, il a mis deux têtes.
Paranoyak merhabalar dostum.
Halfway through. Switching sides.
Il y a un mec au top, tu lui as mis un.
Defense. Stand your ground.
Defansta ne oynasak ya? Bir talonumuz var bence chat.
Je sais pas ce que t'as fait, mais en tout cas c'était assez satisfaisant.
Julien, au petit-déj.
Bir talonumuz var defansta. <clears throat> Yaptık bunu.
Mais t'es vraiment.
Yaptık.
C'est la soirée ringos là.
Je revisite des vieilles vannes.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
T'es le pire.
Haydi. Bu maçı aldık ya. Kesin aldık. Sevgili Twitch, sevgili YouTube. Bu maç win. Win. Ne kadar tilt olsam da bugün.
Oh là là.
Ya bugün neler yaşadık arkadaşlar.
Don't worry.
Neler yaşadık yani.
They'll run when they see me.
Tarkov'a girdim. O serverlar çöküp çöküp duruyor.
Okay.
LoL'e giriyorum, LoL oynuyorum. Oyuncular trollüyor falan. Bugün çok ilginç şeyler oldu yani. Teşekkür ederim. Eyvallah. Cansınız efendim.
Stop the enemy from planting the bomb.
Abi ben bak benim gitmem gereken yer aslında B. Şimdi A'ya bir kişi gitse yeter.
Non, j'ai oublié de sauter une line. Pas la console.
Şimdi şöyle ki
Enfin, la console de
tam olarak şuraya sallasam görürüm bence adamları.
Where are you hiding?
Comme certains de nos alliés sur
Patlattılar arkadaşlar radarı. 3 burada, onu biliyoruz.
Lethal out.
Au mid. Ça rota par le mid. Je sais pas si ça rota vers le sur un ou alors si ça passe sur
Lethal out.
Bekleyelim bakalım ya, gelecek biri oradan.
Ça rota.
Biri oradan pushlayacak abi her türlü.
Je suis aussi. Ça push B. L'allié est mort. Oui, il va sortir. Sur l'allié. Je le sais, je suis
Enemies have armed the bomb. Disarm it.
Abi ama hadi ya, artık bir yardım edin be. Oğlum ne zaman gelecek bunlar? Hala alt tarafında duruyor adam ya.
Un dans l'entrée, un dans l'entrée.
Move here.
Hani Dust 2'den gelsen gelirdin şu zamana kadar yani.
Move here. Move here.
Je suis
Bomb spotted.
Oui,
Go here. Lethal out.
İyi bari en azından.
I'm defusing the bomb.
En azından yani.
Bomb disarmed. Crisis averted.
Çıldıracağım ya. Abi gelecekleri taraf hani çok uzak bir yer değil, anladın mı? Kısa kestirme yollar var. Biz orada artık fightlıyoruz. Ben sıkışmışım falan.
Last round.
Hala gelen giden yok anasını satayım.
Okay.
Isıracağım monitörün kenarını falan en son. Çocuğu boklu değnek aynen.
je sais la petite
Haydi bakalım.
juste une balle.
Zaten sıçtığımın pistol'ında 7 mermi var. Hani sıkışmışız orada. Hiç sıkıntı yok. Şimdi en azından elimde şeyim var. Sakinim de bugün beni çok gerdiler arkadaşlar. Diğer oyunlarda. Diğer oyunlarda inanılmaz gerildim yani. Yoksa gayet sakin, ponçik bir adamdım ama bugün ayarımı bozdular ibneler.
I'll find you.
Bomb's active. Find it and defuse it.
Are you hiding? Help me up.
Abi 3 kişi orada.
Please.
Kimse gitmemiş bu sefer daha ya. Mükemmel.
Daha demin A'ya giden 3 kişi, 2 kişi vardı. Ama bu sefer kimse gelmek istememiş.
We've been wiped out.
Aslında zor değil bir tarafı tutmak. Ama adamların çenesi mesela o kadar düşük ki.
Match point.
Siz çok böyle belki duyuyorsunuz YouTube videosunda, bilmiyorum.
Let's close this contract out.
Belki duyulur, belki duyulmaz.
Okay.
Adamlar aralıksız konuşuyor. Sol taraftaki ibarelere bakarsanız anlarsınız. İnanılmaz çene var adamlarda. Hiç kapanmıyor mikrofonlar yani. Ama en azından oyunu yeniyoruz. <laughs> Sakinim, tamam sakinim. Chat sakinim. Pıncır kamerayı rahat bırak. Çık. Çık oradan.
Jamais touché, mais j'arrive.
Lethal out.
Les deux.
Where are you hiding?
A little help, please. Get up, bro.
Lethal out!
Diğer taraftılar.
They should have aimed for my head.
Bir el girdiler diye tekrar girecekler şimdi.
Go here.
Babacım hep beraber pushlasak ya ne güzel.
Enemies planted the bomb. Stop them.
Of çok güzel patlattı Ronin be.
I'm down.
Adamın kadının kare kökü be.
Is nothing. Get up! Need help!
Verdik bu roundu gene.
We've been wiped out.
Oui.
Kamera gitti değil mi? Kesin kamera gitti değil mi?
Last round. End strong.
C'est désagréable.
Allah'ım sana geliyorum ya.
Un qui par-dessus la palissade, et l'ascenseur qui va direct se mettre à couvert derrière le petit cube au milieu.
Kızmayacağım abi.
C'est la tu dans la palissade.
Kızmayacağım. Çık git lan buradan.
Et l'autre qui est sur la gauche. Et l'ascenseur qui se met debout sur la
Hıncır vuruyor ya. Sabahtan beri darlıyor beni.
Ouais, ils sont sur B, ils sont sur B.
Bugün oğlum o ne biçim vurmuş lan?
Stop sucking. Get up.
Adam ikimize birden vurdu.
Enemies have armed the bomb.
Where?
Disarm it.
Je vais
Where are you hiding?
Lethal out.
Abi gidip gidip ölmeyin lan. Kamerayı düzelteceğim az sonra arkadaşlar.
Stop being my baby!
Ama adamı da düşürdüm.
On your
Hıncır bugün beni darlama günü arkadaşlar.
I'm bleeding out here. They crushed us.
Maalesef.
Run it again.
Respecte ça.
Last round. End strong.
Faut mettre en place une défense qui est bah, genre, dès qu'il rentre sur l'objectif, il meurt.
Okay.
Je suis ok.
Pıncır. Döverim bak seni. Döverim bak. Yapma diyorum. Kaşar ya. Rengar ulti açıp Pıncır Rengar gibi ulti açıp kameraya attı. Evet. Tamamen öyle. Tam bir ruh hastası manyak.
Ils vont aller sur un.
I'll find you.
Ils vont aller sur un. Ouais, bien sûr. Plusieurs sur un. Ça c'est sur un. Allez. Comment en fait?
I'll find you.
Un ATM qui se fait rêve.
And go here. And go here.
Lethal out.
Odaklanamıyorum ki abi. Devamlı bir şey oluyor. Bir kamera atlıyor. Bir parmağımı sürüyor. Mouse'u atlıyor. Bugün böyle yani.
Wiped out.
Comment il est si vite? En fait,
Non, mais moi, je ne suis pas sur. Je suis
Match point. Let's close this contract out.
Okay.
surtout la collante.
Yatağını bile bozmuş.
Connasse.
İnsan yatağını toplar en azından.
En fait, se rend négatif, je pense qu'ils vont aller sur un. Je sais pas si sur A, il y a pas sur. Moi, ils savent où je suis à chaque fois, je prends le de grille.
I'll find you.
Tam A'yı tutayım. Diğerleri hep şey.
Ça rota, je crois.
You need more training. Lethal out.
Lethal out.
Go here.
Enemy spotted.
Moi, j'ai
Help me you fucking morons!
Enemies planted the bomb. Stop them. Bomb spotted.
Abi illa bağırayım mı? Çığlık mı atayım ya? Yarım saattir savaşıyorum abi.
Enemy go here.
Reviving.
Lethal out. What did you expect? Keep 'em coming.
I'm defusing the bomb.
I'm not done.
I'm down!
I'm down. I'm defusing the
Sonunda ya, sonunda chat.
Attention, il avait push. Je pense à qui il avait push.
Sonunda ya. Sevgili YouTube, bu oyunda sonuna geldik.
bomb defused.
Garip bir oyundu ama olsun de film. Şimdiki bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın şimdilik.